Hazreti Talha diyor ki kızmıştım Ömer'e, takip ediyordum. Gece yarısı dolaşırdı. Bir eve girdi, sonra başka bir eve girdi. Sabah olunca eve girdim. Ömer neden oraya girdi diye baktım ki karşımda kütrüm yatakta yatan bir kadın var. Sordum, dedim ki kim bu adam bilir misin? Bilmem dedi. Ya da o manada konuşmalar oldu. Ne yapar buraya gelir? Çer çöp varsa onları temizler, gece yarısında alır götürür. Hazreti Ömer radıyallahu anh gazeteciye söyleşi yapıp da ya da etrafındakilere fotoğraf çekin, gazetede yayınlayın bunları. Ömer bunları yapan bir devlet başkanıdır. Bunun için yapmıyordu kardeşlerim. İnsanlar görsünler, alkışlasınlar. Onun için de yapmıyordu. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Allah'a ulaşma arzusu olanlar فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Ameli salih yapsın. Yani Rabbim buyuruyor ki ey Ömer, bana gelmek istiyorsan o zaman ameli salihin olacak. Öyle amellerin olsun ki وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Yani onlar o amellerini yapacaklar, Rableri için yaptığı ibadete de kimseyi şahit tutmayacaklar. Hazreti Ömer gece yarısı o kütrüm kadının evine gider, evi temizler. Ama şahitler görmesin diye, insanlar buna tanık olmasın diye, tanık olurlarsa anlatacaklar, konuşacaklar. Hazreti Ömer'in belki nefsi kabaracak radıyallahu anh. Onun için gece yarısı gider. Ameline Allah'tan başka şahit olmasın diye gider. Bir tarafta Ömer'imiz var radıyallahu anh, diğer tarafta ayrı bir dünya var.